Hayırlı olsun, kolay gelsin. Hemşerilerime de sevgi, saygı, hürmetlerimi sunuyorum.
AK Parti ARGE'den sorumlu Genel Başkan Yardımcısı İzmir ikinci Bölge birinci Sıra Milletvekili adayı Hamza Dağ, Parti Genel Merkezi'nde Kanal kırk üç'e özel açıklamalarda bulundu.
Hemşerilerimize biz her ne kadar İzmir milletvekili olsak da Kütahya'mıza faydamız olması noktasında, bölgemize, hemşerilerimize yararımız dokunması noktasında elimizden geleni bugüne kadar yedi yıldır yapmaya gayret ettik. Bundan sonra da yine Kütahyalı milletvekili arkadaşlarımızla beraber, AK Parti milletvekili arkadaşlarımızla beraber Kütahya'mıza hizmet etmeye devam edeceğiz.
yirmi dört Haziran seçimlerinin önemine ilişkin konuşan Hamza Dağ, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ilk turda yüzde ellinin üzerinde oy alacağına inandığını ifade etti.
Evet, yirmi dört Haziran çok önemli bir seçim sürecine gidiyoruz. İlk defa bir şeyi ülke olarak yaşayacağız. Bugüne kadar genel seçimlere gittiğimizde sadece biz milletvekillerini seçiyorduk. Milletvekilleri de çoğunluğa göre Ankara'ya gelip Ankara'da hükümet kurma işleriyle iştigal ediyorlardı. Siyasi partilerin görevlerinden birisi ve en önemli görevi de buydu. Hükümet kuracak çoğunluğa ulaşan e, parti güven oyu alması gerekiyor Türkiye Millet Meclisi'nden. Şimdi ise böyle bir durum söz konusu değil. Önümüzde iki tane e, pusula var. İki tane pusula. Dolayısıyla iki tane pusulada karar vereceğiz. Birinde milletvekillerine karar vereceğiz. Diğerinde de Cumhurbaşkanı'na karar vereceğiz. Cumhurbaşkanı'na verdiğimiz karar e, doğrultusunda bir kere elimizde gerçekten direkt olarak hükümeti kurma imkanı olacak. Biz AK Parti olarak yirmi dört Haziran seçimlerine giderken iki seçimde çok önemsiyoruz. Hem Cumhurbaşkanlığı seçimini hem de meclis seçimini. Bir kere Cumhurbaşkanlığı seçiminde şu anda ilk turda yüzde elli ile yarışan tek parti AK Parti. Diğer siyasi partilerin adayları yüzde yirmi ile değil, kendileri arasında ikincilik yarışında e, yarışma içindeler. Biz ise inşallah yüzde elliyi bulacak çoğunluğu elde etme noktasında önemli bir mesafe e, kat etmiş ve inşallah ilk turda da yüzde elliyi rahat rahat geçecek bir durumumuz var. Diğer taraftan da Türkiye Millet Meclisi'nde de bugün e, listelerde açıklandı. Listelerde gördüğünde ne kadar Türkiye Millet Meclisi'nin güçlü olmasını arzulayan, isteyen, güçlü meclis, güçlü meclis, güçlü hükümeti isteyen, arzulayan bir siyasi parti olduğumuzu bu listelerden çok net bir şekilde görebiliriz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a oy verecek kişilerin milletvekili listelerinde farklı tercih kullanacak algısının oluşturulmaya çalışıldığı konusuna da değinen Hamza Dağ şunları söyledi.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan hem Cumhurbaşkanı hem Cumhurbaşkanı hem de bu partinin genel başkanı. Dolayısıyla e, aday göstermiş olduğu bütün milletvekili e, adaylarımız da Cumhurbaşkanımızın bizzat kendi Elinden geçmiş, kendi tedrisatından geçmiş, değerlendirmesinden geçmiş arkadaşlarımız. Dolayısıyla burada e, bu kesinlikle bir takım örgütlerin oluşturmaya çalıştığı algı operasyonundan başka bir şey değildir. Tam bir algı operasyonu yapılıyor. Algı operasyonu noktasında bir e, çalışma var. Ama biz bu algı operasyonuna milletimizin hiçbir şekilde e, bir prim vermeyeceği kanaatindeyiz. İnşallah da yirmi dört Haziran'da bundan önceki seçimlerde olduğu gibi AK Parti'nin yine Türkiye'de kesinlikle rahat bir şekilde mecliste birinci parti olacağını ve e, Cumhurbaşkanlığında da yüzde elliyi geçerek ilk turda seçimi rahat rahat bitireceğimizi düşünüyoruz.